Herkese merhaba. 93. üniteyle devam ediyoruz. İngilizcenin ana konularından biri olan söz dizilimi konusuna bakacağız. Şimdi İngilizce Türkçeden farklı olarak farklı bir söz dizilimine sahip. O da ilk başta özne, ortada fiil ve sonra nesnenin olması. Türkçe'de ise ilk önce özne, sonra nesne, sonra fiil şeklindedir. Yani biz İngilizce öğrenirken hep fiili ortada görürüz. O şekildedir. Tabii özne, fiil ve nesneyi tam olarak ayırt edebilirsek İngilizce cümle kurma sorununu tamamen ortadan kaldırmış oluruz. Neyin nereye geleceğini tam olarak bilebiliriz. Bakın burada örnekler var. İşte özne, fiil ve nesne uygulamaları bu şekilde devam eder. He speaks English very well. I like Italian food very much gibi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey İngilizce'de genellikle yer belirttiğimiz nesneler zaman belirttiğimiz nesnelerden önce gelir. Yani bir cümlede hem yer hem zaman varsa önce yeri sonra zamanı söyleriz söz diliminde. Genellikle diyorum ama. Yani eğer zamanın daha önemsendiği bir fiille ortaklık söz konusuysa, işte mesela başlamak fiilinin zamanla ilintisi yerden daha yüksek start fiilinin mesela. O tarz durumlarda e, zaman nesnesi daha öne gelebilir ama genellikle önce yer sonra zaman nesnesi konur. Genel kural bu şekildedir. Bakın yer, to work, at home, to bed, at the airport, in the same house, in hospital gibi. Sonra zaman, every day, this evening, early, at 7 o'clock, for 20 years, since June gibi örnekler söz konusu. Hemen şimdi şeylere bakalım, örneklere bakalım. Hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü bu hepimizin aşina olduğu konulardan biri. Doğru mu yanlış mı yerleştirilmiş bakalım. Evet, öncelikle nesneyi koymamız gerekiyor, değil mi? Neyi sevdiğin, şu üçüncüsüne bakarsak kalemi açalım. Üçüncüsüne bakarsan öncelikle neyi sevdiğimizi söylememiz lazım. Yani bakın, özne eylemi yapan, nesne eylem yapılan kavramdır. Yani ben sevme eylemini resme yaptığıma göre fiilin yanında resim olması gerekir. O yüzden de yer değiştirmemiz lazım. Yani doğru cümle şu şekildedir. I biraz I like this picture very much. Bunu zaten okuduğunuzda da şeye gelecektir. Kulağınıza hatalı olduğu az çok çalınacaktır. Eğer dille şey aşırı neşirliğiniz varsa, bir kulak dolgunluğu söz konusuysa. Evet, Tom, bakın Tom özne, işi yapan, başlama eylemini yapan kişi. Neye yapılıyor başlama eylemi? Yeni işe. Değil mi? O yüzden ne olması lazım? Bunun start'ın yanına gelmesi lazım. Evet, iki fiil kullanımı. I want to speak English fluently. Evet, doğru bir cümle, değil mi? Okay. Jessica bought for her bought. Bakın aldı. Ne aldı? Yok. Değil mi? O yüzden eylem yapılan şey fiilin yanına gelmesi lazım. O yüzden bought'tan sonra a present gelmesi lazım. I drink. Evet, ne içerim? Bakın every day gelmiş ama önce eylem yapılan şey yok, değil mi? O yüzden cups of coffee, three cups of coffee drinking'den hemen sonra gelmesi lazım. Don't eat your dinner too quickly. Evet, doğru. I borrowed ödünç almak from my brother. Ha, ne ödünç aldım? Yok, değil mi? Nereden var ama ne ödünç aldım? Yok. Eylem yapılan nesne yok. O yüzden de hemen fiilden sonra gelmesi lazım. 50 pound ödünç borç aldım erkek kardeşimden. Evet. Evet, şimdi karışık olarak vermiş, biz cümleleri kuralım. Bakın özne önce koymuş zaten özneyi. Sonra fiil, sonra nesne. Ne aldın? A new phone.
Sonra da zaman. Eğer burada yerde olsaydı, değil mi? Zamandan önce olacaktı. Bakalım öznemiz Paul. Fiilimiz bitirmek, değil mi? Neyi bitirdi peki? His work. Sonra nasıl, neden, nerede, ne zaman gibi nesneler gelebilir. Ama önce asıl eylem yapılan nesne olması lazım. Evet, Emily. Fiilimiz doesn't speak, değil mi? Ne konuşmaz peki? Eylem neye yapılıyor? Neye yapılmıyor daha doğrusu? French, değil mi? Evet. Öznemiz I, fiilimiz did, değil mi? Neye yapılıyor? Yapmak eylemi, alışveriş değil mi? Evet. Bakın soru cümlesi e, özne ve özne ve fiili aynı yerde, özne ve eylemi aynı yere yazmış. Do you know? Değil mi? Önce yardımcı fiil soru cümlesinde. Sonra özne, sonra fiil gelir. Do you know? Neyi biliyorsun? Neye yapılıyor eylem? London, değil mi? Nesne neymiş? Yani ne ve versiyonları neyi, neye, neyi, neye, neyle gibi what'la alakalı, yani what sorusunu sorduğumuzda fiile hangisini verir? O nesne. İşte where, when, why gibi diğer sorular işte yer nesneleri, zaman nesneleri, neden nesneleri diye değişir. Onlar da asıl nesneden sonrasına gelir. Evet. Evet, özne, fiil, neyden keyif alıyoruz? Partiden, değil mi? Sonra very much.
Evet. Bundan sonrasını size bırakıyorum. Artık bundan sonrasını yaparsınız diye değerlendiriyorum. Önce özne, sonra fiil, sonra fiile diyoruz ki ne, neyle, neyi, neye, neyden sorularını soruyoruz. Hangisi cevaplıyorsa o nesnedir, değil mi? Ondan sonrakiler en sona sıralanır. Bu arada tabii <laughs> özne, nesne, işte cümlenin öğeleri gibi. Yani şuradan aslında kendi dilimizin gramerinin, dil bilgisinin ne kadar önemli olduğunu, başka dil öğrenirken ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuzdur. Kendi dilimizin gramerini tam olarak bilmeden İngilizceyi öğrenmek, uygulamak, dil bilgisine adapte olmak çok zordur. O yüzden kendi dilimizin yani tabii ki görsel olarak, duyusal olarak, işitsel olarak öğrenme tabii ki söz konusudur. Ama e, kendi dilimizin gramerini, dil bilgisini bilmeden başka bir dil öğrenmek, çünkü dillerin dil bilgisi kuralları evrenseldir, yani çoğu dilde aynıdır. O yüzden mutlaka kendi dilimizin dil bilgisini iyi bileceğiz ki başka dil öğrenirken bize çok çabuk uyum sağlamamızı kolaylaştırsın. Evet. Şimdi bakalım. Şimdi büyük ihtimal zaman ve mekan nesnelerini ayıracağız, değil mi? Önce mekandı. I arrived, vardım. Nereye? Değil mi? Önce zaman, at the hotel. Sonra zaman, early. Evet. Julia gitti, gider, düzeltiyorum. Nereye? To Italy. Ne zaman? Every year. We have lived, yaşadık, değil mi? Burada. Nerede? Burada. Ne zamandan beri? 1980, 1998'den beri, değil mi? 1998. Genellikle tarih okumaları ikiye bölünecek şekildedir. Ha, eğer sıfır denk gelirse bir diğerinin başına, mesela 2003 gibi, o zaman da 2003 demek bizim için yeterli olacaktır. İsterseniz thousand şeklinde de, hani 2003 şeklinde de söyleyebilirsiniz ama genel şekilde okuma, tarih okuma şeyi bu şekildedir. Evet. Evet, Sue was born, doğdu. Nerede doğdu? In London. Ne zaman doğdu? In. Evet. Şu kullanımlar, preposition kullanımlarına bakacağız. O kafanızı karıştırmasın. Yer olarak at, on, in kullanımı, zaman olarak at, on, in kullanımı nasıl? Ona bakacağız. Evet. Paul fiil gitmedi. Neye gitmedi? Nereye gitmedi? To work. İşe gitmedi. Ne zaman gitmedi? Yesterday. Evet. Dün gitmedi. Şimdi buraya kadar yaptık. Artık olayı anladınız. Önce yer, sonra zaman. Okey. Evet, geri kalanını size bırakıyorum. Yarısını yaptık. O yarısını yapmamışız. <laughs> Olsun, size biraz daha çok örnek kalmış. Evet. Söz diziminin ikinci ünitesi edatları nereye koyacağız? Şimdi öncelikle sıklık edatları dediğimiz adverb of frequency'leri, yani sıklık edatlarını özneden hemen sonra veya varsa özne ve yardımcı fiilden hemen sonra koyacağız. Şimdi önemli olan şu: özne ile yardımcı fiili hiçbir zaman birbirinden ayıramayız. Eğer varsa yardımcı fiil, bakın geçmiş zamanın ve geniş zamanın olumlu cümlelerinde yardımcı fiil yok. Eğer varsa ikisini birbirinden ayıramayız. Olumlu cümlelerde yan yanadırlar. Soru cümlelerinde yine yan yanadırlar ama yerleri değişiktir. Ama birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. O yüzden araya bir şey koyamayız. Yoksa zaten sıkıntı yok. Yani yardımcı fiil yoksa, geniş zaman ve geçmiş zaman olumlu cümlesinde yardımcı fiil yok. Eğer yoksa o zaman sıkıntı yok. Evet. Evet, bakın always her zaman, often sıklıkla, ever bu zamana kadar, rarely nadiren, also bir de, already çoktan veya zaten olarak kullanılabilir. All bütün, usually genellikle, sometimes bazen, never hiç, seldom ara sıra demek, just yeni, henüz, still hala, both ikisi de. Evet.
Bakın, my brother never speaks to me. She is always late. Bakın, özne ve yardımcı fiilden hemen sonra. Özneden hemen sonra çünkü geniş zamanın şeyi yok. Olumlu cümlesinde yok. Evet, bazen sıklık edatlarını cümlenin en başında da görürsünüz kullanım açısından. Genellikle informal bir kullanımdır. Sıkıntı yok. Kullanılabilir. Evet. Her zaman fiilden önce geliyor. Her zaman fiilden önce geliyor bu yapılar. Ki burada to be cümlelerinde biliyorsunuz to be cümlelerinde zaten fiil yok. Değil mi? Am is are kullanıyoruz ya da was were kullanıyoruz, fark etmez. Yani isim cümlelerinden bahsediyorum. İçinde fiil etmek, yapmak, gitmek gibi bir fiil barındırmayan cümlelerden bahsediyorum. Zaten şunu demiştim size, genel olarak özne ve yardımcı fiilden sonra I am always tired, değil mi? Özne, am, yardımcı fiil. Bakın ondan sonra gelmiş. Bakın yardım biliyorsunuz modals'lar da bir yardımcı fiildir. Bunları hiçbir zaman unutmayalım. Evet. <clears throat> Bakın always. Bunları tek tek yapmaya gerek yok. He always get up early. Değil mi? Gets up early. Tabi bu arada. Yazalım onu. Geniş zamanda S takısını unutmuyoruz, değil mi? He always gets up early. Bakın burada zaten geniş zaman olumlu cümlesi yardımcı fiil yok. Direkt özneden sonra yazdım. Eğer yardımcı fiil olsaydı yardımcı fiilden sonra yazacak. Bakın şöyle. Mesela şurada var yardımcı fiil. I am usually ya da he is, düzeltiyorum. Onun gıyabında konuşuyoruz. He is usually, bakın özne yardımcı fiil, at home in the evening. Akşamları genellikle evde. Evet, ikisi için de ayrı ayrı örnek yapmış olduk. Devam edelim. Anlam şimdi tabii artık yapı olarak anladınız nereye yerleştireceğinizi ama anlam olarak cümle kurmak bizim için faydalı olacaktır. Bakalım. Evet, Susan is polite. Polite kibar demek, nazik demek. Susan her zaman Naziktir. Evet. I finish work at 5 o'clock. Genellikle I usually finish. Bakın S takısı yok değil mi? I'da, you, we, they'de S takısı yok. I usually finish work blah blah. Evet, bakın Sara, bakın yardımcı fiil has just started, değil mi? Henüz başladı. A new job, yeni işine. Evet. Geniş zaman cümlesi yazmayayım. Şunu yazarım ama onu da yazdık değil mi? To be cümlesi olarak. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Have you hiç bu zamana kadar, bakın have you ever hiç pasaportunu kaybettin mi? Bakın soru cümlesinde de aynı şekilde. Evet, bakın yerleri değişmiş ama özne ve yardımcı fiilden sonra değil mi? Bakın özne ve yardımcı fiil. Evet. You have de olabilirdi. Have you da olabilir. Evet. Soru cümlesi olduğu için. Evet, tamam. Evet, yine aynı şekilde. Bakın, do you speak Italian? İtalyanca konuşur musun? Evet. Bir de ek olarak I also speak French. Bir de Fransızca konuşurum. Değil mi? Kullanım şekli bu şekilde. Diğerlerini hepsi also ile yapılacak. Değil mi? Are you tired? Yes. And I also, düzeltiyorum. I am also, değil mi? Yardımcı fiili unutmayalım. Çünkü o bir to be cümlesi. I am also tired. Geçebiliriz. Evet. <clears throat> Bakın they both live in London. İkisi de. Değil mi? Evet. They both play football. Değil mi? They are, bakın burada to be cümlesi. They are both Student. They both have ha they düzeltiyorum. They both have a car. Have got'lı da yapabilirsiniz. Have yardımcı, şimdi have got yapısında have yardımcı o, şey olduğu için yardımcı fiil olduğu için they have both got a car demek daha doğru olurdu. Ben şu anda geniş zamana uygun şekilde yaptım. Biliyorsunuz I have a car'la I have got a car arasında anlam açısından bir fark yok. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Öğrenmemizin amacı karşı taraf söylerse bunun ne anlama geldiğini bilmek. Evet, they are, evet, bakayım hepsi mi evli? Evet. They are all married, değil mi? O şekilde yapabiliriz. Diğerlerini size bırakıyorum. They all live in New York, değil mi? O şekilde yapabiliriz. Evet, şimdi still hala, yet daha henüz. Just'ın kardeşi ama nasıl kardeşi, anlaşamadığı kardeşi değil mi? Biri olumlu cümlelerde, biri ya olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Already çoktan, zaten kullanımı nasıl olur? 95. ünitede ona bakacağız. Bir dahaki ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.